İyilik için kötü davranma ne kadar kötüdür abi?
Ya dünya şöyle bence Reha, kimin iyiliği için iyilik yaptığınla çok alakalı bu konu. Ezilenin iyiliği için bir şey yaptığın zaman ezenler seni hiç sevmezler ve seni de o ezme girdabına sokmak isterler ve seni yok etmek için ellerinden geleni yaparlar. Ama ezenlerin tarafında olduğunda hayat çok güzeldir. Seni korur kollarlar. Ezenler seni çok severler. Yeter ki ezilenin yanında olma. Ezilenin yanında olduğunda işte orada kıyamet kopar. O zaman sen kötüsündür. Ezilenlere iyi olduğunda toplum seni kötü bilir. Ezene iyi olduğunda toplum seni iyi bilir. Çünkü güçlü ezendir.
Yerin altındayım, bulamıyorlar. İki çocuğum var, büyümüyorlar. Yerin altında.